Genç erkek yolda yürürken telefonla konuşmak için cebinden telefon kartı çıkarır ve telefon kulübesine gelir. Tesadüfen telefonla konuşan genç bir kız görür. Erkek kızı görür görmez hoşlanır ve kıza belli etmez. Genç kız telefon kulübesinden ayrılır ve erkek arkasından öylece bakar ve sonra da. Ertesi gün genç erkek parkta yürürken ve orada tesadüfen hoşlandığı kız oturup ders çalışır. Ve genç erkek de görünmeden kıza çiçek göndermek için oradan geçen bir çocuğu çağırır. Ve ağaçtan bir çiçek koparır ve çocuğa şunu der. Bu çiçeği şurada oturan kıza ver der. Çocuk da tamam der. Çocuk kızın yanına gider ve der, şu çiçekleri şuradaki abi gönderdi. Kız çiçeği alır ve kız oraya bakar ve kimsenin olmadığını görünce yoluna devam eder. Genç erkek de kızın arkasından öylece bakar. Genç erkek kafeye gider ve karşısında tesadüfen hoşlandığı kızı görür ve şaşırır. Genç kız okul çıkışı kafede garsonluk yapar. Erkek masaya oturur ve kız yanına gelir. Hoş geldiniz. Menüyü verir ve kız gider, kız gider, kız gider, kız gider, kız gider. Erkek de menünün arasına bir çiçek atıp ve bir de not yazıp kafeden ayrılır. Genç kız içeriye gelir, kimsenin olmadığını görünce menüyü alır. Ve içinde bir çiçek, bir de not görür. Kız çiçeği alır, koklar, sonra gülümser ve anlar.